Pek çok çalışma yapılıyor, gözüküyor. Sosyal medya be, sosyal medya belediyeciliği yapıyorsunuz Sayın Başkan. Tam da ismi bu. Sosyal medya belediyeciliği yaptınız. Sizin sosyal medyacılar sanal bir alem oluşturdular. Sanal takipçiler, robot yazılımlar yazdılar. Sanal robot beğeniler, sanal retweetler, sanal yorumlarla zamanı geçirdiniz.
Değerli hemşerilerim, bütçede sorduk on milyar lirayı ne yaptın diye cevap bile veremedin diyor. Bir de böyle senli benli konuşuyor benimle. Çünkü kestiğin tek kurdela bile yok. Biraz önce bunların kurdeladan ne aldığını, açılıştan ne aldığını duydum. Ve bununla da kalmıyorlar arkadaşlar. Hem gece bire ikiye kadar işi uzatıp sonra da cevap veremeden gibi bir algı operasyonu yapan kim? Kendileri. Ve üstelik seçim öncesi yaptıkları hakaretleri, karikatürleri hatırlıyorsunuz. Aynı kalem bu sefer başka türlü çizmeye başladı. Eskiden beni P K K'lı falan onlarla işbirliği yapıyor gibi çiziyordu. Şimdi utandılar ama aynı kalem. Karikatürlerle bu sefer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tahkir ediyorlar. Başlatan kim? Kendisi. Peki sosyal medyayı nasıl yapıyor? Sanal takipler falan diyor ya, birileri bir şey söylemiş. Bir bakın Allah aşkına sanal takipçileri kimler? Bir bakın, bir sürü yabancı. Hüseyin, Pemuda, Junior. Epey bir çevresi var anlaşılan Murat Bey'in. Bizim buna ihtiyacımız yok. Yapan varsa da istemiyoruz. Yeterince takipçimiz var ve sosyal medyayı da biz nasıl kullanıyoruz? Genellikle bir şeyi anmak, Ankara halkına bir şeyi duyurmak, gelecek afetle ilgili bilgi vermek, yolların durumuyla ilgili bilgi vermek. Yani şöyle demiyoruz, takipçilerimize küfür edip, alay edip, git yala, git de bak. Böyle bir üslup yok. Yanlış yapıyorsak özür de diliyoruz. Bunu takipçiye veya bize bir şey yazanın altına yazıyoruz. Sadece hakaret edenler hukuka gönderiliyor ama onun haricinde yaptığımız sadece ve sadece çalışmalarımızın duyurulması. Bütün diğer belediye başkanları da söylüyorum. Eğer sizin toplumda itibarınız olacaksa parayla takipçi satın alarak bunu yapamazsınız. Öncelikle kentin hiçbir yerine kamunun parasıyla fotoğraflarınızı asmayacaksınız. Oradan başlayacaksınız. Halkın verdiği parayla halka reklam yapmayacaksınız. Yaptığınızı açık bir şekilde halka duyuracaksınız. Hesap vereceksiniz. Yetim hakkını kollayacaksınız. Bunun da karşılığını ahirette yapmadığınız zaman kamunun parasını kendi şahsi işleriniz için harcarsanız bunun da hesabını vereceğinizi bileceksiniz. Halk da buna inanacak. Başkasının yaptığı yardımları kıskanmak yerine insanları rencide etmeden, onları bir fon gibi kullanmadan kendisi de yardım etmeli. Şehirde kamplaşmayı değil, kardeşliği esas almalı. Yaklaşık iki yıldır bir tane halkın bir kısmını karşımıza alan, oy vermeyenleri rencide eden bir tane benim sosyal medya paylaşımı gören olmamıştır. Eğer siz de bunları yapın, bütün belediye başkanları için söylüyorum, sizleri de bizim belediyemiz kadar beğenirler ve destek alırsınız. Çünkü bu millet hizmet edeni de görüyor, nankörlük yapmaz ve takdir eder. Bir deneyin, mutlaka sonuç alacaksınız. Çünkü önünüzde büyükşehir örneği var. Sanal belediyecilik nasıl yapıyor? Şimdi altında belediyemiz yirmi iki tane dev spor merkezi yapıyor. Nasıl yapıyor? Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte yapıyor ve bunun altına yazmış. yirmi iki tane dev spor merkezini Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Altındağ Belediyesi birlikte yapıyoruz demiş. Gençlik ve Spor Bakanlığı Mamak'ta da yapıyor. Ama ne olmuş? Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı inşaatın önüne Mamak Belediyesi yapıyor gibi iki üç tane reklam afişi asılmış. Bunun üzerine bakanlık duramamış, üstüne yapı, yapıştırmış. Çünkü bakanlığın hiç adı yok. Bu tesis Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yaptırılmaktadır. Takdirini Mamaklılara bırakıyorum. Sanal belediyecilik budur. Daha bir enteresan bir şey var. Şimdi sanal belediyecilik dedik ya. Murat Bey böyle bir tweet attı. Mahallelerinde, caddelerinde, sokaklarında virüsle mücadeleye aralıksız devam ediyoruz. Virüs avcıları adını verdiğimiz sıcak sistemi ekiplerimiz sisteme çalışmasıyla virüsü parçalayıp etkisiz hale getiriyor. Vay anasını. Bence Nobel verilmeli. Hala bilim adamları çaresini bulamadılar, aşıyı da bulamadılar. Eğer sizin belediye başkanlığınızda bilim adamlarınız gibi ise siz hiç bu işe girmeyin lütfen. Virüs avcılarınız varmış. Sıcak sisteme diye bir yöntemle virüsü parçalayıp etkisiz hale getiriyor musunuz? Valla buna zihni sinir projesi denir. Dünya aşı diye kıvranırken siz bu büyük icadınızla muhtemelen Nobel ödülünü alırsınız. Çünkü sadece mama değil, insanlığı da bu beladan kurtaracaksınız. Sizin sorduğunuz düzeyde sorayım. Mesajınızda bahsettiğiniz virüs avcılarınız bugüne kadar kaç virüs yakalayıp parçaladılar? Tam etki sağlanması için virüsün kaç parçaya ayrılması gerekiyor? Hani inanmaya yalasın falan diyenler vardı ya. Vatandaş bu virüsleri parçaladığınızı nasıl anlayacak? Yalasın mı, koklasın mı? Bir açıklama yapmanız lazım. Bakın yukarıda Sayın Kemalettin Aydın eski AK Parti milletvekilidir. O bile dayanamadı. Ve birdenbire sildi bu tweet'i. Sanıyorum projenin başkası tarafından çalınmasını engellemek için sildi.